Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Bu bölümümüzde Champions finallerinin ilk 10 maçını oynayacağız. Bu arada Cuma'dan beri oyunda inanılmaz bir gecikme var sunucularda. Herkes bu durumdan şikayetçi. Eminim forumlarda veya Facebook'ta herhangi X gruplarında karşılaşmışsınızdır. Oyun acayip takılıyor, oyundan atıyor. Yani tuhaf bir sunucu bağlantı kalitesi var. Buna rağmen maçlarımıza gireceğiz. İlk 10 maçımızı oynayacağız. Bakalım bizi nasıl bir ilk 10 maç bekliyor. Kadromuz değişmedi. Playoff'lardaki gibi kadromuzu koruyarak devam ediyoruz. WL'den sonra muhtemelen kadroda bazı temel değişiklikler yapacağız. Şimdilik bu şekilde kadromuz. Zaman kaybetmeden bu kısmı uzatmak istemiyorum. Herhangi bir farklı bir değişiklik yok çünkü. İlk 10 maçımıza geçelim. Birinci maçtan başlayalım. Bakalım bizi nasıl bir hafta sonu ligi macerası bekliyor. Arkadaşlar kanala abone olup gönderilere like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Yani sayfanın tanınabilirliği açısından ya da başka insanlara önermesi açısından bu yorumlar, abonelikler çok değerli oluyor. Her neyse siz zaten bölümü biliyorsunuz. Arkadaşlar ilk maça geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar kayıt durmuş. Kadroyu o yüzden şey yapamadım. Görseli alamadım. Yeme be. İyi taktikti. İyi taktikti. Rakibin kaleye vurduğu ikinci şuttu yanlış hatırlamıyorsam. Bu ne abi ya? İnanılır gibi değil ya. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Abi anlatın ya. Nasıl oluyor bu, anlatın ya. Helal olsun abi, helal olsun ya. Bu kadar şans nasıl olur ya? Yemin ediyorum şu ceza alanının içerisine kaçırdıklarımdan montaj yapacağım ya. Arkadaşlar maalesef olmadı. İnanılmaz goller kaçırdık. Yani oyun inanılmaz ağır. İnanılmaz ağır bir oyun oynuyoruz. Yani galibiyet için çıktığımız bir maç. Alman bir rakiple eşleştik. Kadrosu Ter Stegen, Ferdinand, Kimpembe yapmış. Kolo Muani, Joao Pedro. Yani öyle bir kadro ki hani belamızı bulduk sanırım. Allah Allah. Oğlum bu nasıl olur?
Diyecek hiçbir şey yok. İstediğim yerlerin hiçbirine top gitmedi. Bu kadar abi. 3 şut ve 3 gol gene. Adam zaten quit almamı yolladı zaten. Hani siktir et zorlama dedi resmen herif ya. Onunla mı uğraşacağım abi ya. Çıkıyorum anasını satayım ya. Bıraksana. Oynanacak gibi değil ya. Evet arkadaşlar, yeni bir maç. GOAT FC. Van der Sar, King Blanc, Zidane, Bellingham, Dalglish, Cristiano Ronaldo'su var. Ribery ve Berardi ile oynuyor. Güzel meta bir kadro. Bakalım neler olacak. Abi bu nasıl oluyor ya? Ya bir kere benim önüme düşmüyor böyle ya. Abi gene kaleye vurulan ilk şut gol oldu ya. Yok ya, benim mental tamamen dağılmış durumda ya. Ben vur be adam vur. R9 1-1. Abi çok rahat ya. Çok rahat ya. Ya adamlar bunu çok rahat yapıyor ya. Vur be arkadaş vur Vini. 2-2 haydi. Abi adam çıktı ya. İnanılır gibi değil ya. Of. Rakip çıktı. Arkadaşlar bir önceki maç rakip çıktı. 2-2'de yeni bir maça giriyoruz. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Rakibimizin güzel bir kadrosu var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Dalglish, Dalglish, Dalglish. Normalde first time yaptım ama first time'ı ne hikmetse algılamadı oyun. Yani orada yani golden oluyorduk. Neyse ki skor 1-0. R9. R9, R9, R9. Harika. Harika vurduk R9'la. Skor geldi. Rakibimiz de bu golün üstüne quit aldı. Güzel bir galibiyetti. Gerçekten öncedeki kaçırdığımız en az iki maç çok net bizim hakkımızdı. Ama maalesef olmadı. Bu maçı kazanmamız bir nebze iyi oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Real Nino olmadı. <laughs> Kadrosunu göremedik rakibin. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor.
Çok iyi gol. Çok iyi gol. Yani ya işte adam oraya koşuyor, anladın mı? Biz orada adam arıyoruz. R9 üst filelere R9. Haydi saldırın. Hayır. Allah kahretsin ya. Böyle iş olur mu ya? Abi böyle iş olur mu ya? Bu ne biçim bir gol ya? Çıkmadı abi. Çıkmadı abi. Çıkmıyor abi. Çıkmadığında da bu gol yeniyor ya. Abi ben ne zaman bırakacağım ya böyle abuk sabuk goller yemeyi ya? Ben ne zaman yemeyeceğim abi böyle aptalca goller ya? Arkadaşlar gerek yok, çıkıyorum. Maçın vehameti ortada. Ne vurduysam gol olmadı. Ben de devam etmek istemiyorum. Çıktım o yüzden. Enrico Levi. Yeni bir maç. Rakibimiz Yashin, Ferdinand Van Dijk, Messi, Petit Pirlo. İleride Henry, Vini, Saka. Rakibimizin çok güzel bir kadrosu var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Abi bu nasıl iş? Abi nasıl yakalayamıyorum ben bu adamı ya? Abi bu nasıl iş ya? Ya bir omuz omuzayı da al arkadaş. Çık çık çık, yeter ya bu kadar. Adam çok iyi oynuyor. Benim rakibim değil, benim çok yorgunum, uykum geldi ya resmen oynarken. Yani. Yeni bir maç. Rakibimizin adı okunamayacak türden. Kalede Courtois, Van Dijk, King, De Jong, Bernardo, ileride Zola ve Griezmann'ı var. Bir zamanlar ples atmayı çok seviyormuş.
Oo, oo. Abi direkt kaleye vurulan şutlar gol oluyor ya. Hiçbir şekilde önüne geçemiyorum. R9. Ya abi adamın vurduğu şut nasıl oraya gidiyor da bizimkisi direğe vuruyor ya. Çok sıra dışı ya. Abi inanılır gibi değil ama. Ya biz sınanıyor muyuz? Ne yapıyoruz abi? Biz oynamayalım mı? Ne yapalım? Abicim bir top, şans topu bir şekilde bizde kalsın. R9 inanılmaz delay var. İnanılmaz delay var oyunda. Nasıl bir dönüştü o? Hıh. Müdahale edemiyorum ya. Silva. Niye duruyorsun be adam? Niye? Ne oluyor abi? Ne oldu abicim? Niye durdu? Hale bak ya. Oyun böyle abi. Nasıl bir oyun bu ya? Yenildik sayıldık ya. Ping'e baksana. Arkadaşlar yeni bir maç. Yani bağlantı çok kötü. Bu hafta tamamen rezalet bir skor var yani. Yapabileceğim bir şey olmuyor yani. Yani inanılmaz takılıyor oyun. Ben pası attıktan sonra adam tık diye araya girmiş oluyor. Yani bilmiyorum yani yapabildiğimiz en iyisini yapmaya çalışacağız. Abi bu nasıl takılıyor? Dalglish. Adam <laughs> offside'mış. Rakip çıktı. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Bugün bir lanet var üstümüzde ve biz bu laneti kıramıyoruz. Kırmak için giriyoruz. İyi bir rakiple eşleştik.
R9 sonunda. Sonunda 1-0. Abi bu nasıl bir iş ya? Ya bu adam kesinlikle yani adamın sanırım milisaniye olarak bizden önce müdahale yapıyor. Ya önce hamle yapıyor. Ya bunu yapabilmesi için bizden önce davranması lazım. Abi bu nasıl ya? Şaka gibi ya. Abi sakin kalamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İnanılır gibi değil oğlum, bu ne lan? Gerçekten bu ne abi? Biz ne çeşit bir şeye karşı oynuyoruz ya. Vur vur. 3-2 haydi. Çıkart şunu. Çıkart şunu ya. Ya çıkart şunu. Oğlum vursana lan. Vur abi vur. Vur abi vur. Abi top gitmiyor ya. Vuramıyorum yani. Şutu vuruyorum. Çok geç algılıyor. Olmadı. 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 Hiçbir şey yapamıyorum. Dönüyor ya. Her top dönüyor. Arkadaşlar günün son maçı. Berbat bir gün. Yani olmuyor. İnternet çok kötü. İnanılmaz ağır. Böyle bir kadro geldi. Bakalım nasıl bir maç olacak. Salah 1-0. Çok ağır abi oyun. Top kalenin içinde bir anda. Hani topu direkt bir de kalenin içinde gördüm ben. Hadi yakın direkt. Kenny Dalglish ama dediğim gibi çok ağır oyun.
Şaka gibi ya. Yemin ederim attığımız golün acınası haline bakar mısın ya? Yapabilecek hiçbir şey yok. Yani karşı koyamıyorum o. Çok takılıyor oyun. Vallahi helal olsun. Helal olsun. Adamın da rengi hemen çıktı ortaya. Hemen gol sevinci. Abi hepsi gol oluyor. Kaleye her şut gol oldu oğlum. R9. Devam. 4-4. Haydi. Vinicius Junior. Vinicius Junior orada Ronaldo ile sakin kaldık. Ne oldu gene? Ya inanılır gibi değil ya. Oynanmıyor ki oyun. Oyun oynanmıyor. Yani ben yenilirken hani abartmıyorum arkadaşlar. Sakın yanlış düşünmeyin. Hani ya işte Koray da abartıyor. O oyunda gayet akıyor. Oyun genel olarak hep böyle şu anda. Dalglish. Dalglish sonunda. Arkadaşlar maçı kazanıyoruz. Kazandık da kaç yazar? WL'nin ikinci bölümünü oynamayacağım. Çünkü çok kötü internet. Yani boşu boşuna ne zamanımı çöpe atacak ekstra boş zamanım var. Ne de yani gerçekten irilti gibi gözükmek istemiyorum ama oynanmıyor. Yani oynarken de keyif almadığım bir şeyi zorlamak ne bileyim saçma diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar şimdi 7 mağlubiyet, 3 galibiyet, oyunun nasıl takıldığını gördünüz. Hani o yüzden mağlubiyetler üstünden niye yenildik bu kadar diye düşünmüyorum. Disconnect'ler oldu sürekli. Orada çok mağlubiyet yazdı. Bağlantı koptu falan filan. Haftaya devam edeceğim WL'yi. WL'yi burada bırakacağım. Zorlamayacağım yani kendimi bir şeyler yapmak için. Çünkü yapılmıyor.
WL'yi burada bir sonlandırıyorum. Hani artık yarın otomatikman oyun kendi ödülleri bana tanımlayacaktır zaten hesaba. Bu video bu haftalık bu şekilde. Umarım oyun bir sonraki playoff videosuna kadar kendini toparlamış olur. En azından o videomuz güzel olur. Yani gerçekten kusura bakmayın. Güzel bir video çıkartmak için çabaladım ama yani oyun buna müsaade etmiyor ne yazık ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olan arkadaşlar sayısı artıyor. Onlara da teşekkür ederim. Videoları beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Bunlar benim için çok değerli. Emin olun sizin beğenmeleriniz, sizin abone oluşlarınız beni daha çok teşvik ediyor. Bir de oyun müsaade etse daha da çok eğleneceğiz. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki playoff videosunda, aynen playoff videosu olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.